NOON O GOLDOON، Mohsen Makhmalbaf.
90'lı yıllarda İran sinemasının dünya genelinde dikkat çekmesi, sevilmesi ve yükselmesi, sinemanın artık yalnızca hayal satmasına karşı bir yönelim olduğunu söyleyebiliriz. Burada süper kahramanlar, hatta kahramanlar, ilginç öyküler, klasik edebiyat uyarlamaları, devasa setler ve sanat yönetmenliği, yıldız oyuncular ve film müzikleri yok. Sinema İran'da gündelik hayatın gerçeği, amatör oyuncular, sıradan basit öyküler ve gerçek mekanlarda geçiyor. İran sineması İtalyan yeni gerçekçiliği ve Fransız yeni dalgasının izinde kendi vatanında insan hikayelerine, Molla rejiminin sansürleriyle boğulsa da sinemadan ve hakikatten vazgeçmedi. Mahmelbaf hakikati ise yeniden ele alıp biçimsel olarak büküyor ve onunla oynayarak yeni bir hakikat önümüze koyuyor. Yeni sinemada İran sinemasının önemli yönetmenlerinden biri olan Muhsin Mahmelbaf'ın Ekmek ve Çiçek filmi incelemesiyle tutkusuna devam ediyor. Lütfen abone olup diğer içeriklerime de zamanınız el verdiğince izleyip beğeni ve yorumlarınızla katkıda bulunmayı unutmayın. İyi seyirler. Mahmelbaf'ın filmi gerçeklikle kurgunun iç içe geçtiği ve yer yer kurgunun baskınlığından dolayı gerçeğin bulanıklaştığı bir film örneği. Bir film çekildiğini biliyor olsak da bu filmin içinde de bir film ile seyrediyor hikaye. Hikayemiz Muhsin Mahmelbaf'ın 17 yaşında yaşadığı bir olayın kendi filmine aktarılması ile ilgili. Mahmelbaf 17 yaşında şah karşıtı bir eylemle bir polisin silahını almak isterken polisi yaralar ve 4 sene hapiste yatar. Bu olaydan 20 yıl sonra bu olayı anlatan bir film çekmek için kolları sıvar ve o günün polisi de filminde rol almak için onu aramaktadır. Mahmelbaf'ın küçük kızı onu karşılar. Oyuncu olmak istediğini söyleyerek babasıyla görüşmek istediğini anlatır. Bir sonraki sahnede ise oyuncu seçimine dahil olup yönetmenin yanında yer alan eski polisi görürüz. Onu nasıl buldu? 20 sene sonra aralarında nasıl bir diyalog geçtiğini görmeyiz. Bu süreçten sonra Mahmelbaf bizi ikinci bir filmin içerisine dahil eder. Yönetmen kendi gençliğini oynayacak çocuğu seçiyordur. Bir çocuk ben insanlık için hiçbir şey yapmam derken diğeri ise insanlığı kurtarmak istediğini söylemektedir. Nasıl yapılacağını bilmiyordur. Bunu gerçekleştirmenin zorluğu hakkında, dünyada ne kadar insan yaşadığı hakkında bir bilgisi yoktur. Fakat o insanlığı kurtarmak istemektedir. Mahmelbaf için bu söz yeterlidir. Ne kadar oyunculuk yeteneği olduğunun bir önemi yoktur. Çünkü kendisinin de gençliğinde aynı yönelimde olması onu ikna etmiştir. O ruh o gençte vardır. Polisi oynayacak gencin seçimini ise yönetmen eski polise bırakır. O karşısına geçmiş bir düzine gençten en yakışıklısını seçer. Filmde kendisine sıradan ya da çirkin görünümde gösterilmesi olasılığını bypass eder bu biçimde. Fakat yönetmen seçtiği oyuncuyu kabul etmez. Filmin dramatik unsuru da başından sonuna kadar bu polis üzerinden şekillenir. Gerçek hayatta yediği darbe sonrası işini yapamaz, hatta sevdiği kıza ulaşamaz hale gelmişken seneler sonra ona ulaşabileceği bu filmde bir de yönetmenin istediği oyuncuyu veto etmesi Ve kendi istediği oyuncuyla çalışacak olması onu küstürür ve oradan ayrılır. Muhsin Mahmalbaf onun gönlünü almak ister. Onun istediği oyuncu olmayacak olsa da kendi seçtiği oyuncunun yönetmeni o olacak, onu yönlendirecek ve nasıl, ne yapması gerektiğini söyleyecektir. Ekmek ve Çiçek filminin bu katmanı Mahmalbaf'ın İran'da şöhrete kavuştuktan sonra amatör oyuncularla çalışan bir yönetmen olmasından kaynaklı kendilerini oyuncu olarak düşleyen ve beyaz perdede görünmek için yanıp tutuşan sıradan insanlarla durmadan uğraşmak zorunda kalmasıyla dalga geçiyor adeta. Ve yaptığı işin zorluklarını sadece kamera önünde değil, aynı zamanda kamera arkasında da devam ettiğini aktarmış oluyor bize. Ve buradan sonrası da eğlenceli bir biçimde devam ediyor. Zaman zaman dramatize yönleri olsa da dramla boğmuyor. Polis kendini ve dönemini süsleyerek anlatırken Mahmalbaf gençliğini oynayacak oyuncuya odaklanıp oradan filmini ilerletiyor. Polisin gençliğini oynayan oyuncuyla birlikte yaptığı provalar olsun, anlattığı hikayeler ya da yönlendirmeleri olsun oldukça eğlenceli. Zaman zaman onun yerine geçip bak burada böyle yapacaksın, bu şekilde duracaksın diye ona nasıl davranacağını söylemesi ve yönetmenden şikayet etmesi gibi. O hayatımı mahvetti, onun yüzünden sevdiğime kavuşamadım. Yönetmen Mahmalbaf ise kendini oynayacak oyuncuyla arabada geçen enfes diyaloglarıyla birlikte o dönemde gerçekte polisin dikkatini dağıtan kızın, yani yeğeninin evine giderek onun kızının filmde kendisini oynamasını ister. Kuzenini dışarıya çağırdığında filmin zihnimizde en allak bullak eden yeri peydah olur. Kuzeninin kızı Mahmalbaf'ı oynayacak oyuncuya çay getirdiğinde aralarında tuhaf bir diyalog geçer ve kız şöyle der: Muhsin, silahı polisten nasıl alacaksın? Bu sahne filmde zaten kafa karışıklığı yaşayan izleyicinin zihnini daha da bulandırır. Kurguyu kırıp geçer, gerçek kurgu, kurguda ise bir daha kurgu gerçekleşir. Bu sahne Mahmalbaf'ın çektiği filmden bir sahne midir değil midir bilemeyiz. Fakat kıza annesinin izin vermemesinin ardından şunu diyebiliriz belki de, Mahmalbaf bu kızın o sahnesiyle kendi geçmişinde yaşadığı anı orada canlandırdı. Ekmek ve Çiçek filminin dışında bir sahne olarak tıpkı filmin sonunda gerçekten kaçarak farklı bir gerçek üretmesi gibi. Buradan farklı bir alternatif gelişmiyor. Çünkü o kız filmde oynamıyor, kendisini canlandıracak gencin kuzeni filmde oynuyor. Dolayısıyla o sahne filmin içindeki filmle buluşmuyor. Ekmek ve Çiçeğin gerçekçilik üzerinde oldukça hassas bir yönelimi varken filmin masumiyet üzerindeki hassasiyeti de gerçekçilik sınırlarını zorlayarak gerçek dışı bir görüntüye bürünüyor. Filmdeki karakterlerin hepsi aynı biçimde konuşuyor. O kadar saf ve temizler ki. Örneğin 17 yaşındaki genç çocuk ile kızın arasındaki dünyayı kurtarmak için düşündüklerini birbirlerine aktardıkları sahne. Sanki 17 yaşında değil, 7 yaşındaki bir çocuk gibiler. Sadece ona özgü değil, polis ve onu oynayan genç oyuncu arasındaki diyaloglar da aynı. İran'a motosiklet turları yapanlardan, İran'da yaşayıp orayı anlatanlardan biliyoruz ki İran toplumu tüketim toplumu olmadığından, emperyalizmin şirketleri bu ülkeyi talan etmemesinden kaynaklı Bizim de bir dönem içimize taşıdığımız fakat şu an yitirdiğimiz iyilik, güzellik adına her şeyi içinde barındırdığını gerçekte de biliyoruz. Fakat filmdeki gibi masumiyeti, çocukluk masumiyeti kadar masalsı olamayacağını düşünmemiz yanlış olmaz. Bu tip film içinde film, Ekmek ve Çiçek ile milad olmuş değil. Jacques Rivet'in çığır açan 1968 yapımı L'amour Fou filmi gerçekçiliği kamera önünde ve arkasında sırasıyla temsil etmek için 16 ve 35 mm olmak üzere iki farklı film stoğu kullanarak sanat ve yaşam arasındaki tamamlayıcı ilişkiyi sinemada sunmuştu. En son yeni sinemada incelediğimiz Faruk filmi gene bu yolda. Ekmek ve Çiçek ise kafa karışıklığı yaratmakla birlikte bu kafa karışıklığı ile bizi yormayan bir sadelikle anlatması, her ne kadar abartılı masumiyet sunsa da bize o masumiyetin olabileceğini düşletmesiyle filmi bitirip ışıkları açtığımızda yüzümüzde tatlı bir tebessüm bırakıyor.